Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte 3 Type 9 Heavy, 2 Anaconda ve bir tane büyük Thargoid gemisinin enkazının olduğu bölgeye gideceğiz. Buradan sensor fragment alacağız. Profesör Palin'i açabilmek için 25 tane sensor fragment gerekiyor. Bakın burada bir sinyal buldum. İnsan olmayan sinyal kaynağı diyor. Bir gidelim bakalım neymiş. Çok merak ettim şimdi. Evet. Thargoidler. Oo yok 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 yok. Acıdı acıdı acıdı. Çıkıyorum çıkıyorum. Tamam, vazgeçtim. Yapmayacağım. Hemen saldırıyorsunuz arkadaş ya. Bir iki dakika bekleyin ya. Bir soluklanalım ya. Hemen saldırıyorlar maalesef. Kaçalım buradan yoksa <laughs> bizi parçalara ayıracaklar. Kalkan yok zaten. Ah, babaları da geldi. Tamam, kaç abi kaç.
3, 2, 1, engage.
Sıkıntı. Hiç Thargoid görmemiştim oyunda. Yani normalde görmüştüm de kendi gemimle hiçbir Thargoid'le karşılaşmamıştım. İlk defa karşılaştım bugün. Biz yolumuza devam edelim. Hiçbir yere uğramayalım en iyisi. Evet, şu an sisteme geldik. Burada herhangi bir fleet kariyerde kendimi onarmam gerekiyor. Çünkü kokpit kanopin bayağı bir hasar aldı. Çatlamak üzere. Bu kokpit kanopi, yani geminin ön kısmındaki camlar çatlarsa life support devreye girecek ve oksijen belirli bir süreliğine bana yetecek. Eğer oksijenim bitmeden herhangi bir istasyona gidip bunu onarmazsam ölürüm. Evet, inişimizi yaptık, onardık. Hemen kalkabiliriz hiç beklemeden. Tamam, süper.
Landing gear retracted.
Hemen sistem map'ten gideceğim yeri işaretliyorum. İnternette izlediğim videolardan dolayı direkt işaretledim. Normalde FSS Scanner ile bakmam gerekiyordu. Şu an geldik gezegene. Gezegenin üzerinde Crashed Vessel Discovered yazıyor. Bu bir turist beacon olabilir. Turist bırakma noktası. Biz hiç buraya girmeyelim. Biz direkt proplayalım buraya abi. 6 propla işi bitirmemiz gerekiyor. Tabi prop atabilmeniz için de Detailed Surface Scanner almanız gerekiyor.
Surface scanned by 50%.
Efficiently dedi.
Surface scan complete.
Tarama tamamlandı. Biraz yaklaşmamız gerekebilir. Çıkmadı şu an. Biraz yaklaşalım isterseniz. Yok, herhangi bir tepki vermiyor. Aynen. Biraz yaklaşmanız gerekecek sinyali ortaya çıkarabilmek için ki şu an çıktı. Direkt onu seçeceğim.
Ben direkt onu seçiyorum. Bakın gezegenin arka yüzünde kalmış. Çizginin etrafı kesik kesik. Bakın yine çıkmadı, gördünüz mü? Demek ki <laughs> bir gariplik var. Yani Thargoid sonuçta. Bir de bu Thargoidlerin modülleri yarı organik olduğu için bu modülleri ateş ettiğinizde bu modüllerin çığlık seslerini duyabiliyorsunuz. Ben böyle okumuştum. Modüller yarı canlı, yani tam bildiğimiz şeyden, metalden veya çelikten değil, yarı canlı organik modül. Server aracınızı ateş ederseniz çığlık seslerini duyabilirsiniz. Evet, şu an yaklaşıyoruz kraterin tam ortasındaki noktaya. Burada büyük bir sıkıntı yaşanmış arkadaşlar. 3 tane Type 9 Heavy, 2 tane Anaconda ve bir tane de Thargoid gemisi var. Fazla uzaklaşmayacağız. Diğer gemilerdeki kargoları almayacağız. Çalıntı kargo durumuna düşmemesi için. Şu an geldik. Bakın gemimi taradılar. Ne kadar ilginç değil mi? Bir önceki videoda bahsetmiştim. Sanki bir canlı varmış gibi içinde. Ya modüller tarıyor olabilir. Yarı organik olduğu için. Yarı canlı modül olduğu için belki modüller bizim gemimizi tarıyor olabilir. Evet, burası iniş için ideal gibi.
Low gravity warning.
Tamam, süper. İnişimizi yaptık. Hemen eser aracımızı çıkartalım. Oyuna giriş yapa yapa respawn edeceğiz buradaki sensör fragmenti. Bayağı da uzağa inmişiz. Oyundan çıkıyorum. Tekrar giriş yapıyorum. Şu an tekrar giriş yaptık oyuna. Hemen bir sağa sola kolaçan edelim bakalım istediğimiz materyal var mı? Ben şu an hiç keşfetmedim zaten bu materyali. İlk defa keşfedeceğim. O yüzden 25 tane almam gerekiyor. Yani 24 olmuyor, 25 olacak. Belki Material Trader'da bir şeyler yapabiliriz ama gerek yok. Grade 5 olduğu için masrafa girmeye gerek yok.
Bulamadık şu an. İlerleyelim şöyle. Şurada olabilir belki. Hop, geçemedim. Sensörler. Alayım mı sensörleri? Yok, başımıza bela olmasın yolda. Thargoidler falan saldırıyor bunları aldığımızda. Boşver, hiç gerek yok. Riske girmeye değmez. Bakın şurada evet, aradığım şey bu. Umarım diğeri de olur. İki tane birden bulmak bayağı iyi.
Cargo scoop deployed.
Bunu bir alalım. Bakalım diğerine. O süper. Diğeri de o. Tamam. Bu arada bir tane aldığınızda 3 tane birden veriyor size. 3, 6, 9, 12 şeklinde. Bazen bu sayılar değişebiliyor. Bir oyundan çıkalım. Tekrar giriş yapalım. Evet, şu an nereye gitmem gerekiyor? Genelde bu Thargoid gemisinin etrafında oluyor. Yani sağa sola saçıldığı için mantık olarak. Yani tutup da dağın başındaki Type 9'un yanında olacak hali yok. Çünkü Type 9'da sensör fragment pek zor bulunur. Bakın bir tane buldum. Aldım.
Cargo scoop deployed.
Videoyu ben kırpıyorum çünkü kolay bulunabilen bir şey değil. Videonun tamamını yüklemeye kalksam herhalde bir iki saat sürer. Bu yüzden gir çık yaptım şimdi. Yani videoyu kırptım çünkü buraya geldiğinizde biraz burada zamanınızı harcayacaksınız. Bunları toparlayabilmek için biraz zaman harcamanız gerekiyor. Bakın bir tane daha buldum. Zaten oyuna gir çık yaptığınızda bu sürekli yenileniyor. Respawn oluyor, doğuyor. Ekranın sağ üst köşesinden ne kadar zaman geçirdiğimiz saate bakarak anlayabilirsiniz. Şu an 18.35 olarak saat var yukarıda. Buna bakarak da ne kadar sürdüğünü anlayabilirsiniz.
Cargo scoop deployed.
O ne? Yok, o kargo. Kargoları almayalım arkadaşlar. Çünkü çalıntı durumuna düşerse bir de polislerle uğraşmayalım. Yani ne kadar çok yük alırsak o kadar başımız belaya girer. Hiç gerek yok. Oyunda bu arada madencilik bitti artık. Yani bence bitti. Deep Core harici lazer madenciliği öldürdüler.
Lazer madencilik artık sıkıntı oyunda. Eskisi kadar değeri yok. Yolcu taşıma görevleri yaparsanız daha çok para kazanabilirsiniz. Yani alırsınız güzel bir gemi. Yolcu taşıma görevlerini yaparak daha iyi para kazanabilirsiniz. Şu iki tane kargo almıştım. Thargoid sensörü. Onları gemiye bir koyacağım, bir test edeceğim şu kargolarını. Profesör Palin'den almıştık. Bakalım nasıl işe yarıyor mu? Bu arada eser aracım bayağı bir darmadağın oldu benim. Çünkü organik bir kargo taşıyorum. Transfer yapalım hemen. Aşırı oksitten dolayı eser aracının birçok modülüne zarar veriyor bu kargo. Bakalım hemen. Aynen, bir sıkıntı gözükmüyor şu an. Atalım gitsin. Yolda Thargoid falan çevirirse Thargoid sorgusuz sualsiz bize saldırır. Aynen, çok büyük sıkıntı olur. Kalkan falan da yok. Hiç uğraşamayız. O yüzden gerek yok arkadaşlar.
Landing gear retracted.
Tamam. Zaten şu an 25 tanesini topladım ben. Hemen rotamızı oluşturalım. Bayağı da uzakmış. Olsun, keşif gemisi var altımızda, bir sıkıntı olmaz.
Frameshift drive charging.
Thargoid'e gelir miyiz acaba yolda, onu merak ediyorum ya. Gelmeyiz gerçi, bir sorun olmaz ya. Şöyle gemiyi çevirelim.
4, 3, 2.
Ben şu an Profesör Palin'i açamıyorum ama siz eğer açabiliyorsanız sizin için rehber niteliğinde olabilir bu video. Rehber niteliğinde olduğu için de epey bir işinize yarayacaktır arkadaşlar.
Warning. Hyperspace
Eyvah. Eyvah, korktuğum başıma geldi. İyi ki modülü atmışız.
Energy surge detected.
Evet, şu an bütün sistemlerimizi devre dışı bırakacak. Umarım saldırmaz. Galiba bizi taramaya geliyor şu an. Evet, tarıyor. Bir ekran görüntüsü alalım hatıra olarak.
System reboot sequence initiated.
Baksana, geminin camları buz tuttu bir anda. Heatsink basmıştı ben ona.
Online.
Tabii ben şom ağzımı açtığım için direkt <laughs> denk geldi. Normalde hiç denk gelmemişti ama bulunduğumuz bulutsu da Thargoidler geldikten sonra oluşmuş.
Tabi bulunduğumuz yıldız aralığındaki Thargoid popülasyonu da çok yüksek. Bu yüzden denk geldik. Normalde ben hiç denk gelmemiştim. İlk defa karşılaşıyorum bir Thargoid'le.
Frameshift drive charging.
Bir keresinde Thargoid Base'e gitmiştim. Orası da çok farklı bir yer. Oradaki atmosfer de çok farklı. Biz yolumuza devam edelim. Şimdi bir tane daha çevirmesin bizi. Evet, şu an Profesör Palin'in bulunmuş olduğu sisteme geldik. Hemen Profesör Palin'in bulunduğu üsse doğru rota oluşturup devam ediyorum ve küçük bir kırpma yapıyorum arkadaşlar. Geldik. Şu an istasyonun tam üstündeyiz.
Docking permission authorized. You may proceed to landing pad 1, 2.
Hull integrity compromised.
Evet, sağ salim geldik. <laughs>
Docking procedure completed. Ship secured. Greetings, Commander.
Hemen Engineers Workshop'a giriyorum. Bakın burada bana bir davet gelmemiş. Öncelikle davet gelmesi gerekiyor. Eğer size davet geldiyse buradan sensör fragmentları teslim edip Profesör Palin'i açabilirsiniz. Bana davet gelmediği için şu an maalesef açamıyorum. Bana bir tane Ramtah'tan davet gelmiş mesela ama Profesör Palin ortalıkta yok. Çünkü bu mühendislerin belirli bir açılma sırası var. Sıra Profesör Palin'e geldiğinde elimde 25 adet hazır sensör fragment bulunacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda yine tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.